Mesnevi'den ders aldım. La la lay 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 lay. <coughs> Geliyorum ben şimdi, şu çay lazım. Tamam, karışma abi şuna ya. Tamam, bırak. Götürme. Normal çarşıdan alsın da salçayı.
Pislik salça almış. Bu teneke salçadan almış. Yamanla veriyor. Ankara ne var ya.
Domates salçası mı almış?
Ha ha ha.
Hmm.
Biber çok tatlı ya, bilmem yavan görünüyor ya. Domates şey, biber salçası çok güzel oluyor.
Biber salçası alır. Çarşamba günü getiriyle de alsın çarşamba günü.
Ha, gel. Ha, Yeni satıldı yapalım.
Ya parası yoktu diye yazdım uçtu onu orada.
Yazdırıyor, yazdırıyor. Para biz de öyle gidiyor.
Abi biber salçası da vardı la orada. Ha, niye almadın ki, biber alsaydın?
Var ki böyle Hazır Ramazan tuzu aldı, ondan almış. Teneke tuzu.
Bir daha yine unutma, biber salçası al biber.
Yemeği tatlı etmiyor muyum ben yemek? Soğan, yavrum gibi oluyor yaptım ben. Eski kokuyu yumurtayla insana, içine koyayım böyle, şunu koyayım böyle. Yazdım ha, öldüm ben ha, niye soğan bile koyayım.
Ama acı biberle var ya zehir gibi, akşam bir tane yedim var ya mahvetti beni.
Öldüm ana.
Ha anne.
Ne?
Biber ne güzel, Arnavut biberi.
Sen götürmüyor da o.
Ha. Ama çok ettim ben, niye o az çıktı öyle?
Aslında görüyor yukarı.
Ha.
Asmışlar böyle olursa çok acı biliyorsun.
Asmışsın ne güzel.
Her şey Acı çorbası koy, şeyin içine koysun.
Kışın yumurtanın içinde yersin. Turşuyu da gidiyor.
Aha. Turşu fazla da böyle yapmayayım ya acı diye.
Zalatan içine de doğrayayım ben de evde.
Tansiyon tam fırlıyor böyle beyin.
Duy yine.
Çok da acılı diyor.
Pul biber niyetine zalatan içine doğrayın, yakıyor böyle zalatan içine. Acı şifadır ya.
Dedim full dedim ben başında yakalandım. Yedim kaynaydım Allah etmesin. Bir tabak mavi Hadi yemeği Bunun ağzına ortasına yemeği.
Arkadaşlar dün kliplerimizin hiçbiri tutmadı. O kadar güzel klip yaptık.
Bari sen bir çay yapar, çay batı gider.
Vallahi tutmadı ya. O kadar uğraştım, bir de emek verdim.
Zeynep bilmem ha. Mahallemi seviyorum.
Kliplerim düştü bu ara ya. Bir tane shortumuz 300 bin.
Babamı seveyim, yarısını karımı seveyim.
Kanal hepimizin kanalı.
Bismillah, yumurta koyayım da katı oluyor.
Kanalı destekleyin.
Müzik kendimiz yaptım bunu, hatım da yaptı daha önce.
Anamın konuşma hastalığı var. Ne yapsın?
Çok şeyler.
Herkes eserli evde. Ben de sen ayrı bir eserliyim zaten. Karıncalar burada göreyim hep.
Ha ha. Öbür balonda, öbür arka balonda da yok.
Ha, bu
Orada var, bir daha bir namazını önünden geçiyor, ezberlemiş gibi ağzında.
yesinler. Bunlar bereketiyle gidiyorlar da ne güzel.
Yiyecek götürüyor, yiyecek. Ekmek, ekmek, ha, paranın evi. Nereye gideceğiz, nereye gideceğiz?
Misafir de. Karıncalar misafir, baksana ne güzel.
Bereket ondan, bereket aşağı atayım olması, bir geldi.
Kışa hazırlık yapıyor bunlar kışa.
Aha. Çevkiye demiş bu.
Zararsız ya karıncalar. Karınca insana zarar vermiyor ki.
Ağzına etibar alıyor götürüyor. Karacı şimdi öldüğünde sen uğrayayım uğrayayım. Şuraya oraya yavruca karıncayı ağzına alıp götürüyor karıncayı.
Götürü. Küçücük karıncalar. Baksana sarıcı karınca.
Bu ne demiş biliyorsun şey İsmail.
Hı.
Bu şey ben yiyecek yuğuyum demiş. Ocak yapayım açmış. Kağıdan işte demiş. Yuğuyu yuğu doldurayım demiş. Şey kemer şeye de kemerini salayım demiş. Kemer şeye salıyor ya bak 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 bak.
Ha.
Buna kör vermiş.
Bu, bununla
Sen kış kağıdı var yiyeyim demiş. Biz de yazda kışa kadar yuğuyuz demiş.
bununla kara karınca. Bununla sarıcı değil. Küçük ama. Masal bile aa diyor. Baba diyor. Karınca karınca bunlar diyor. Mesaj masal masal.
Şimdi sizin evde var mı?
Bak orada da yeşillik var da. Yeşillikten geliyor.
Evde var mı evde?
Evde yok, aşağıda göstereyim mi ben toprağın üzerine parka götüreyim.
Ha ha, toprağı yuvarlak yapıyoruz. Öbür evde yapılan.
Oo bunlar ne diyor? Bunlar karınca mı diyor? Karınca kızım ya.
Bizim öbür evde yapılan biraz nasıl bir toprası davet bir araba oldu.
Aa diyor. Bunlar neymiş böyle diyor. Karınca diyor karınca.
Bunlar ne güzel karınca baba diyor. Bana mesaj atıyor, görmüyor musun şeyden? WhatsApp'tan. Babacığım seni ben çok özledim. Masal'la konuşuyoruz ya biz WhatsApp'tan.
Oo, senin canın yakıyor ya o.
Ha.
Kız uşağı yakın oluyor.
Babacığım seni çok özledim.
Oğlan da yakın oluyor, kız daha yakın oluyor. Kız sıcak kanı.
Sen neredesin? Özlüyor beni.
Kız da sıcak kanı İsmail. Boyutunu sokarsın böyle.
Parka götürüyorum ya onu ben.
Ha, yanı uşağı döner.
Lütfen babacığım diyor, beni parka götürür müsün?
Kız uşağı daha tatlı oluyor daha. Erkek kız uşağı daha güzel oluyor.
Götüreceğim kızım, az kaldı.
Ben şimdi var ya İsmail. Yedi tane olacaktı, iki tanesi düşürdüm de birini aldım, birini düşürdüm. Elimde şimdi.
Olsun, keşke daha çok kardeşimiz olsaymış.
Ha ha. Yedi tane olacaktı, yedi tane.
Olsaydı iyiydi işte, ne güzel. Yedi kardeş.
Beş tane yedi tane olacaktı. Bunlar ikisi şey yaptı şöyle.
Evlere sığmazdık işte.
Biri düştü öyle, biri attı yine.
Masalı özledi ne dedi. Özlemez olur muyum? Benim canım kızım ya.
Nasıl düştü bilirsin İsmail, sana söyleyeyim bak. Bahçeye gittim, yer vereyim, karavanın sırtıma çıktı.
Gel anacığım konuşma şimdi. Burada çekiyor da.
<laughs> Şöyle düşürdüm der misin bana?
Konuşma gidi. Olsun.
Olsun çeksin de.
Allah mekanını cennet etsin.
Ayıp bir şey söylemeyeyim. Çocuğum düştü işte. Yine de attı. Bunlar ikisi kızıydı işte kız.
Olsun.
Şimdi benim sana kıza dönerdi.
Bir tane kızımız var da.
Benim uşak olursa bunlar ikisi sıcak olurdu.
Abımız var bir tane hayırsız.
Kız uşağı götürdü kız başına. Elif'ten ben biliyor İsmail. Elif'ten ben Samsun'da bir hafta bahçe vardı.
Özlemez olur mu? Annesi getirecek de masraf olmasına gelmen dedim.
<laughs> Orada adam söyleyeyim de eyvah bu iyi de
Bu ara masraflar var. Bu pazar gelirler ya, ben söylerim. Düğün de var, nasıl olacak?
Para para dedi, para yok sana götüreyim dedi.
Hı.
Araba lazım dedi. Araba götürdü arabayı sana. Ben verdim parasını.
Tabii canım.
Aa ben verdim sen.
Sen verirsin de para ya dayanmıyor ki anne.
Oradan doğru komple gideyim Samsun'a yanına indireyim seni.
Aha benim bir daha buraya geleli kaç milyar masrafım oldu? 10 milyara yakın masrafım oldu.
Ay o kapısına indireyim beni. Elimin kapısının önünde şeyde orası şey zaten. Kışla böyle kışla değil, kışla değil yani. Hani öldüler yani.
Hmm.
Biz doktora gidelim böyle. Kan aldı da orada da.
Aynen.
Üç tane sıra kan aldı. Üç de burada aldı, altı tane. Bir kan kalmış da hep kan, gitti kan. Elime bir şey battı abi şey. Portakalın ağacının çivisi battı değil mi? Kan çıkmadı. Hadi kan bulamıyorum elimde. Var var sen ne yaptın da geldin böyle eleği çizer, tokat çizer.
Arkadaşlar pazar günü gelecekler de ben gelmeyin dedim masraf olmasın diye.
Böyle bir şey yok ya.
Çünkü bu ara paramız yok. Boyuna hastaneye gidik, ne olduğu belli değil.
Oo, hamdolsun, tövbe estağfurullah, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah.
Onun için gelmeyin dedim.
Gavur ne yapmış biliyor musun İsmail? Gavur biraz avra sabah etmiş, sabah cennete gitmiş ya.
Müslüman olmazsa gidemiyor anne cennete.
Müslüman olmuşlar, Müslüman olmuş. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. İnsan bu küfür etmiş yani işte, küfür ne yapacaksın?
O, Rabbim affeder.
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Onu kullanın.
Affedersen tövbe et yeter ki Rabbim.
Hasbinallah ve ni'mel vekil bunu kullanın.
Rabbim affettim de Rab olur.
Namazı kılıyor bak. Onu diyeyim şimdi ben yanında.
Allah bilir onu.
Vallahi bu aynı Murat bulamayasın. Aa, bırak yapamam.
Burası şey arkadaşlar. Samsun, Çarşamba, Çarşamba, Terme, Salıpazarı, İçköyleriz.
Allah'ına yapamayacak.
Ben şehir merkezindeyim Çarşamba'nın.
Şimdi şey Remzi'nin köyü, Yavuzlar köyü, bizim köy.
Buranın Yeşilırmağı var arkadaşlar.
Öyle ya,
İki şehri bir Yeşilırmak bölüyor.
hep kapıcı söyledi, davulu söyledi.
Kocaman Yeşilırmağımız var. Kocaman.
Bunları söyledi bak.
Kaç metre diyelim?
Davulları söyledi hepsini.
Aşağı yukarı 150 metrelik büyüklük, 150 metre bak.
Nasıl söylüyorsun?
150 metre genişliğinde ırmağımız var. İki şehri bölüyor. Belki de 200 metre yani.
Sonra ne yapıyor ya?
Yok, Yeşilırmak daha iyi. Kızılırmak kızıl akıyor, Yeşilırmak yeşil akıyor. Yemyeşil.
Bizim bura neresi, neremiz?
Berrak suyu ama yeşil gözüküyor suyu.
Bizim bura ırmak kenarında.
Aha, Yeşilırmak anne.
Burası Terme.
Hı hı.
Ana deprem oldu mu yerin altına girer İsmail. Öbür evin yanı dik. Orası şey alçak.
Burası Körırmak anne, bulunduğumuz yer.
Çamur. Oraya deprem oldu mu altına girer sağlam.
Bir şey olmaz. Allah
Kaldırıp İslam İsmail. Adam gel bize de gidelim gel. İsmail, Sabri, ben. Millet dışarı gitmişlerdi. Gel oğlum gel rahat burası gel.
zengin olamıyoruz ki. Çağırın. Şu yayını bir daha yenileyelim arkadaşlar ya.
Sağ adamı adamlar var mı? Adamını al götür götür. Adam bana geçeyim ben akşam.